Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Ceviz ağaçlarımızın altına ekmiş olduğumuz arıotu ya da faselya denilen bitki maşallah coştu. Yeterince yağmurda olmamasına rağmen bu faselya çiçeği açtıktan sonra hemen kurumaya başlıyor ve topraktan su almıyor. Ee, hızlı bir şekilde kuruduğu için toprağı e, adeta e, yumuşacık tutuyor. Yani e, bazı bitkiler var, onların diplerinde çok sert bir zemin oluşuyor. Bununkinde öyle değil. Ve toprağı da nemli tutuyor. Çünkü topraktan e, su çekmiyor. Kendisi de çok yayvan bir şekilde da, e, dağıldığı için toprağı da nemli tutuyor. E, tabii hayvancılık için protein bakımından çok zengin olduğu söyleniyor ama onu o amaçlı kullanmıyoruz. Görüntü olarak çiçeği açtığında da pembe güzel bir görüntü oluşuyor. Ee, faselyanın ya da arıotunun olduğu kısımlarda da başka yabani ot çıkmıyor. Yani onu bastırıyor, büyümesini engelliyor. Biz bir sıraya ekmiştik. Yayla yayla bu şekilde üç dört sıraya yayıldık ki bu sene e, sürümü daha çok <clears throat> yukarıdan aşağı doğru yapmıştık her sene. Normal sıra arası gidiyorduk. Şimdi sıra üstüne doğru bir sürüm yaptık ve bu şekilde de tohum dağılmış oldu. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.